Zonguldak Gençlik Merkezi'nden herkese merhaba. Ben Gönüllü Gençlik Lideri Cansu. Sizlere, bizler için çok kıymetli olan yazarlarımızın hayat hikayelerini derleyeceğim ve eserlerini birlikte inceleme fırsatı bulacağız. Bugün ilk olarak bazen yüreğinden çıkan sesleri ezgi eşliğinde dinlediğiniz,
Akşam olur karanlığa kalırsın.
bazen söylenmesi gerekeni cümleler eşliğinde değil de daha duygulu, daha şiir tadında dinlediğiniz,
Geçen gün akşamın geceye göz kırptığı saatlerde ben buradayım diye haykırırcasına inleyen rüzgarın sesine kayıtsız kalamadım ve tüm işimi bırakıp cama doğru yaklaştım.
bazen bir baba olarak gördüğünüz, çocuklarınızı kendi zamanınıza göre değil, onların zamanına göre yetiştirin ilkesini benimseyip gecesini gündüzüne katan ve bizler için çok çaba harcayan, değerli büyüğüm, kıymetli abim, Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü Emre Topoğlu'nun hayatı, eseri olan İzi Kalır'ı birlikte derleyeceğiz. Peki Emre Topoğlu kimdir? Sayın Emre Topoğlu, Gaziantep'li bir ailenin 5 çocuğundan en küçüğü olarak 1982 yılında Ankara'da dünyaya gelir. Kendi deyimiyle babasının esnaf lokantasında hayat derslerini, okulda ise derslerini öğrenmiştir. Daha sonra Çankaya Anadolu Lisesi'nde lise öğrenimi tamamlayan Emre Topoğlu, üniversite öğrenimi ve yüksek lisansını ekonomi alanında yapmıştır. Belli bir müddet özel sektörde çalışan Emre Topoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde danışman olarak görev yapmıştır. Ardından Kırklareli Üniversitesi'nde ekonomi alanında öğretim görevlisi olarak derslere girmiştir. Ve Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü olarak görev yapan Emre Topoğlu, bakanlığımızla 2011 yılında tanışmış ve halen Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü olarak layıkıyla görevini sürdürmüştür. Evli ve iki kız çocuk babasıdır. Uzaklara ve atlara olan hayranlığını hepimiz bilmekteyiz. Peki eseri olan İzi Kalır'ı birlikte derleyelim. Gerçekten İzi Kalır kitabı benim için çok özel bir kitap oldu. 1,5 günde bitirdim ve çok akıcı gidiyor ve gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Hani her hikayede mutlaka kendinizin de izini bulabileceğiniz bir hikaye. Bunu itiraf edeyim ve bir şey itiraf daha edeyim. Hikayede yani Sayın Emre Topoğlu'nun anlattığı bir kıssası var. Cennet nasıl bir yerde? Ben orada çok takılı kaldım. Hatta 2 kez okuyup 3. hikayeye geçemedim, öyle söyleyeyim. Peki cennet nasıl bir yer? Sayın Emre Topoğlu'ya kızı cennet nasıl bir yer diye başlayıp sonra Sayın Emre Topoğlu'nun cennet muz bahçeleri diye cevaplandırdığı bir hikayeyle biter ama benim aklımda şu oldu. Peki cennet nasıl bir yer? Cennet hep büyüklerimizin bize öğrettiği, dünya hayatının bittikten sonra fani aleme giderken iyilerin mükafatlandırıldığı ve sayısız nimetlerin çok olduğu ve Dünya hayatında ne istediysen onların önüne serildiği bir yer olarak bilindi. Peki dünyada cennet nasıl bir yer? Bunu düşündürdü. Dünyadaki cennet için bir yolculuğa çıktığınızı varsayalım. Bu yolculukta cam kenarına oturalım. Gerçekten cam kenarına oturunca olup biteni etrafınızı izlemek mükemmel ve iyi gözlem yapabilmenin yolu aslında. O yolculukta bir durakta inelim, bir çocukla karşılaşalım ve o çocukla sohbet etmeye başlayalım. Çocukla sohbet ederken onun ailesinin hikayesine dokunmuş olabiliriz, onun geleceği hakkında düşüncelerine sahip olmasını sağlamış olabiliriz ve en çok hayallerinin gerçek olmasına belki de bir vesileydik. Ve çocuğa ne istediğini sorduk. Belki boya kalemleri dedi. Boya kalemlerini bunun hikayesi için mutlaka İzi Kalır okun, okumanızı tavsiye ederim. Çocuk boya kalemlerine sahip oldu. Ve çocuk gerçekten o gün çok mutlu oldu ve şunu düşündü artık. Ben dünya hayatında bir şey isteyeceğim ve o hayatımdaki istediğim şey için mücadele edeceğim ve gerisi gerçekten nasip işi diyecek. Çocuk ömrü boyunca hep bu düşünceyle çalışıp kendini geliştirecek belki de. Ve sana o iyiliği yapmanı nasiplendirilmiş. Yani dünya hayatındaki cennetler burada çoğalıyor aslında baktığımız zaman. Sonra yolculuğumuza devam edelim. Yolculuğumuzda da bir yaşlı teyze ya da amcayla karşılaştığımızı varsayalım. O yaşlı teyzeyle amcanın yüzündeki, alnındaki, vücudun herhangi bir yerindeki çizgiler hayatına dokunmuş hikayelerin çizgileri. O hikayelere dokunduğunuz zaman ve şu yaşlı teyze ardından bir sesle benim zamanımda diye başlayan bir cümleyle hikayelerini anlatmaya başlıyorsa ve sen onu dinliyorsan ve kendi hayatındaki hikayelerini de orada bir yolculuk çıkmasını vesile kılıyorsan gerçekten de çok muazzam bir şey oluyor ve kendini eski ve yeniyi kıyaslamak lazım. Ne eskiyi unutmak ne yeniyi unutmak buradaki mesele. Dünya hayatındaki cennet giderek artıyor. Tekrar bir yolculuğa çıktığında yaşlı bir amca ya da teyze diyeyim yine, onun omzundaki yükü kamburlaşan belinden bir yük aldığında sana dediği şu naif cümle: Allah razı olsun, Allah ne muradın varsa versin. Gerçekten burada giderek artan bir dünya cennetin oluyor. Sonra bir şehit evine gittiğini varsay. Şehit evine giderken hiçbir evladın eksikliğini anne baba, ya Allah yaşatmasın ama hiçbir duygu onun eksikliğini giderecek bir duygu değil. Sen ona ne kadar sarılırsan sarıl, ne kadar ben de senin evladınım desen de o yüreğindeki naif kırgınlık hala devam edecek ama sen ona sarıldıkça ve yanında olduğunu belli ettikçe o çok yüreği hoş ve latif bir duyguyla kendini güler yüzü bulacak belki de. Biz bunları gerçekten yaşıyoruz. Dünya cennetindeki nimetler artıyor ve o arttıkça senin yolculuğun bitmiyor aslında düşündüğün zaman. İnşallah dünya cennetinin yolculuğu bitmediği gibi öbür dünyanın da cennetini kazananlardan oluruz diyelim. Ve Bana bu duyguları uyandıran Sayın Genel Müdürümüz Emre Topoğlu'ya çok teşekkür ederim. Kaleminiz tükenmesin, yüreğiniz solmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.